Elektrik ve doğalgaz zamını konuşmak için mikrofonlarımızı Adapazarı'nda vatandaşlara uzattık. Elektrik zamları bizi adeta çarptı dediler. Doğalgaz için de artık acı gaz oldu dediler. Birçok vatandaş da artık zamların geri alınması çağrısında bulundu. İşte vatandaşların yorumları. Elektrik faturaları
Çok memnunuz. E tabi memnunuz oğlum, işte yakında kepenkleri indireceğiz. Ne yapıyoruz?
ağlayacak halimize.
Evet, ağlayacak halimize gülüyoruz.
Peki ne olacak böyle?
Bu işler reis yavaş yavaş geri adım atıyor işte.
Ya ama düşmüyor ki faturalar sonuçta yani.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız işte. yüz elliden iki yüz ona çıktı. dört yüz elliye kadar gelecek herhalde.
Ya o kota yani zaten aşar orayı ki.
Yok, dört yüz elli iyidir.
Değil mi?
İyi, dört yüz elli beş yüz iyidir yani. Bize göre iyi. Niye? Bak şimdi burada elektrikli bardak yıkama makinesi var. Kazan elektrikli, lambalar elektrikli, kapı elektrikli.
Normal o kadar.
Normal olarak dört yüz.
Hayırlısı olsun.
İnşallah. Bekliyoruz, umutla bekliyoruz.
Ne kadar geldi elektrik faturası?
Efe- efendim abi. Müessesemize mi?
Müesseseye, eve
Eve Allah'a şükür yüzde yüz geldi. iki yüz veriyordum, dört yüz veriyorum.
dört yüz.
Heh, dört yüz, dört yüz.
Ne olacak peki?
No, no. <laughs> Doğalgazı var.
Doğalgazı var bir de.
Doğalgaz altı yüz.
altı yüz lira.
Etti bir milyar.
Eyvah eyvah.
Ya, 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 ya maalesef öyle. Dükkan birazcık hanım kuaför olduğumuz için pek fazla yakmıyoruz ama yani üç yüzü buluyor.
Emekli maaşına ne kadar zam geldi? O zamlar gitti mi hepsi?
Ya, yedi yüz, yedi yüz on lira gitti.
Aldıklarımız gitti yani. Verilen zam gitti. Gitti yani.
Yani yüzde yüz yirmi altı elektrik.
Yüzde yüz, yüz yirmi altı. İşte elektrik ben doksan lira yakıyordum. Şimdi geldi iki yüz lira.
Yani nereye kadar gidecek bu zamlar durdu da ya.
Yani, yani bu kötü yani. Gidişat iyi değil. Onu diyebilirim yani. İyi değil yani. Tüp kullanıyoruz dükkanımızı ısıtmak için tüp. seksen liraya geçen sene son almıştım Mart ayında.
Evet.
Şimdi iki yüz elli liraya aldık. Dün iki yüz elli liraya aldım.
Evde doğalgaz var mı?
Haftaya var, doğalgazım var. O da aynı. O da iki yüz iki yüz elli geliyordu. altı yüz geldi.
Vay vay.
Yani yüzde yüz yani. Çok çok mağduriyet yani gerçekten kötü yani.
Maalesef.
Dükkan kirasını, dükkan kirasını şeyden veriyorum. Emekli maaşımdan verdik. altmış yıllık müessese burası kardeşim. Bu kadar. Yani ben zamların geri almıyorum. Müşterimin yüzde yetmişi yok. Herkes kendi evinde tıraş oluyor veya bir, bir şekilde hallediyorlar yani. Veremiyor, insanlarda para yok.
Her şey pahalı oldu.
Tarifemi alamıyorum. Her şey pahalı. İnsanlar, biz de acıyoruz, isteyemiyoruz. Paramızı da alamıyoruz. Yani kötü bir durumdayız. Bunu, yani bunu kaldırılmasını istiyorum.
Allah korusun.
Yani bu zamların kaldırılmasını, yoksa geçinemeyeceğiz. otuz liralık kolonya oldu altmış lira.
on üç liraya aldığım jilet kırk lira kardeşim. Hadi. Bu kadar işte.
Kaç paraya tıraş edeceğim?
Abi yok. altmış lira tarife vermiş bana şeyim, yani odam.
Gelen de yok.
Ama ben otuz lira alamıyorum adamdan. yirmi lira alamıyorum ya. Ne otuz lirası ya. Onun için yani dertliyiz. İnşallah bilmiyorum ya. Kaldırsınlar bu şey zamları ya. Böyle almaz ya.
Faturaları, faturaları çarpıyor abi. Çarpmaya gerek yok.
Ne kadar çarptı sizi?
Benim daha şu anda gelmedi ama herhalde bir beş yüz, beş yüz liralık olan ürün bir milyarı geçecek. Komşu, komşunun mesela yan taraf, yan tarafın geldi iki milyon lira.
Oh.
iki milyon burası bak.
Yazık ya.
Açtı tabii. Olmaması gerekiyor bu.
Peki bir de doğalgazı var bu işin.
Oo.
Doğalgazı.
Doğalgaz acı gaz oldu.
Acı.
Acı gaz oldu, acı acı. Sayın Cumhurbaşkanıma buradan sesleniyorum. Lütfen bu konulara hassasiyetle acil bir şekilde el atsınlar. Kendilerine bu konuda teşekkür ederiz.
yüz kırk geliyordu, üç yüz altmış gelmiş.
Ne olacak böyle?
Bana mı yukarıya mı soralım bu soruyu? Bu soruyu yukarıya sormak lazım.
Yani tüketici sensin.
Tüketici benim.
Ben de tüketiciyim. Hepimiz tüketiciyiz.
üç kuruş zam verdiler, vermeden beş kuruşunu geri aldılar.
E bir de bunun doğalgazı var.
Artık doğalgazı kullanmıyorum ben. Sobalı evde oturuyorum. otuz beş liraydı geçen sene kömürün torbası, şimdi doksan lira. Emin olun otuz beş liraya aldığım kömür bu sene doksan lira.
Şimdi şöyle, normalde bize elektrik e, kış aylarında bin lira gibi geliyordu, aylık bin lira geliyordu. Ancak bu son yapılan zamlarla birlikte bize şu anda gün itibariyle iki Şubat iki bin yirmi iki itibariyle elektrik faturası iki bin sekiz yüz on bin lira geldi. Yani biz tamam bir fiyat artışı bekliyorduk. Zaten gazeteci olarak sokaktaki o halkın serzenişinden de bizim de faturamız onlar gibi geleceğini biliyorduk ama biz şahsen bu kadar yüksek beklemiyorduk. Adeta şok olduk desek yeridir. Yani sonuçta burası bir internet sitesi ve iki bin sekiz yüz on bin lira bir elektrik faturası yani kabul edilebilir bir rakam değil. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı bununla ilgili kilovatlarda yüz elli kilovattan iki yüz on kilovata çıkarttı ama yani yetmez, yani bilmiyorum ne olacak bu e, faturalarla ilgili ne gibi önlem alırlar, nasıl bir e, baskılama sistemi kurarlar bilmiyorum ama sokakta vatandaşlar ne yaşıyorsa şu anda biz de aynısını yaşıyoruz. Adeta şok olduk.
yüz elli üç milyon ödedim. Bu ay iki yüz doksan dokuz milyon ödedim. Çok pahalı. Çok pahalı geldi.
Doğalgaz.
Doğalgazım yok.
Yok, sobayla ısınıyor.
Sobayla.
Oradan şanslısın biraz.
Oradan şanslıyım ama o kömürün tonu da üç bin sekiz yüz lira. Bu zamlar altında bayağı bir ezildi yani. Gerekmez yani. Çok fazla zam yaptılar.
Bir de kullanım kotası yüz elliden iki yüze, iki yüz on liraya çıkardı.
Evet, onu şimdi iki yüz ona çıkardılar ama gene yetersiz. Yani iki yüz on, iki yüz onu çok insan geçiyor yani şu anda. Şu aşamada. Yani ben üç kişiyim. Ben yakmışım geçen ay iki yüz yirmi kilowatt falan yakmışım. Yani bir şey, değişen bir şey olmadı yani.
Fark etmeyecek bir şey.
Hiç fark etmeyecek. Belki de daha da artacak yani.
Ya neyi ben bir de tek kalıyorum ya. beş altı yüz elektrik parası mı oluyor ya? Doğalgazı yakamıyor ya.
Doğalgaz ne kadar geldi?
Doğalgaz da geliyor altı yedi yüz lira. Tek bir de tekim ha. Çocuklardan ayrı yaşıyorum. Böyle bir şey olur mu ya? Çıldım, işte çıldıracaklar bunlar. Lafa geldi mi mangalda kül bırakmıyorlar. Millet hep ben oynuyorlar. Bırakın millet biraz soluk alsın ya. Soluk, soluk alsın ya. Hep bana demeyin ya. Tezgah açamıyoruz, iş yapamıyoruz. Adama tezgah açıyor, git hırsızlık yap diyor, git kap yap diyor. Git diyor, kahve sat diyor affedersin ya. Biz bu dünyanın açan Suriye'yle, Afganlar Suriye'yle çalışan biraz Türkiye'ye çalışın ya. Biraz kendi halkınıza, vatanınıza çalışın ya. Beni bak çıldırtmayın lan zaten. Bu defa çıkar hepinizi getireyim buraya. Ben yuvam yıkılmış ha. Ben bir buçuk senede boşum ha. on sekiz ayda boşum ben. Ondan bundan tefeciliğe düşmüşüm. Bankada kredi kartlarını ödeyemiyor ya. Böyle bir şey olur mu ya? Bırakın bu ayım karım. Sana geldim mi vay, bana geldim yok. Kendi adamlar tezgah açıyor, kayı bana açtırmıyor. Kayban ne yapacak? Hırsızlık mı yapacak? Adam mı vuracak? Kaç mı yapacak? Ben millet burasına geldim. Millet bir çıldırsa var ya, kimse millet tutamaz ha.
Aynı hesap. Bizim de yüksek. Yüksek gelmeyen var mı?
Ne olacak böyle?
Ne olacak?
Doğalgaz da aynı.
Doğalgaz da aynı.
Ne kadar geliyordu mesela elektrik faturası önceden? Şimdi kaç para oldu?
Ya benim gene gerçi o kadar aşırı değil ama aşırı olanlar var. Benim de mesela ki otuz kırk yüksel, yükseliyor her zaman.
Allah.
kırk elli lira yüksek.
Ha.
Siz ne kadar?
He, benim bu ay gelmedi ta. He, geçen ay geldi, yüz doksan lira dedim.
Doğalgaz?
Doğalgaz yok bende, onun için kömür var. Soba yani.
Tek, tek faturayla.
He, tek fatura. E, su geliyor, su geliyor.
Su var. Benim yanımda mesela ki çoluk çocuk yok. Çoluk çocuğu olan varsa torunu torbası. Ha var, bizim de var dışarıda. Biz de gene her zaman onlara şey yapıyoruz. Yapmasan olmuyor. Ha?
Aynen. Hayat pahalı gene de.
Ha. De orada Gülseven'de helva kırk beş lirada altmış lira. Aşağıda tulumba tatlısı halka geçen yiyoruz. Üç arkadaş her zaman üçer liradan yiyorduk. on lira verdim, ben bir lira alacağım diye bakıyorum iki lira daha istediler bizden. Ha?
dört lira.
Ya neyi sayacağız kardeşim? Sayamaz ki.
Her şey iğneden ipliğe her şey geldi.
Say ya sayamayız ki ya. Sayamayız. Allah yardımcımız olsun.